Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu ülkede artık hiç kimse İstanbul'u da doğrudan doğruya etkileyecek olan Marmara depremi olacak mı olmayacak mı diye sormuyor. Bu deprem ne zaman olacak ve kaç şiddetinde olacak diye soruyor. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi yedi nokta dört şiddetinde oldu ve tam on yedi bin beş yüz vatandaşımız hayatını kaybetti. Japonya'da iki bin on bir yılında gerçekleşen sekiz nokta dokuz şiddetindeki depremde Marmara depreminden tam kırk kat daha şiddetli olduğu halde sadece bin kişi hayatını kaybetti. Bizim yaşadığımız depremde on yedi bin beş yüz insanımızı kaybediyoruz. Onlar bizden kırk kat şiddetli depremde sadece bin insan kaybediyor. iki bin on yedi yılında Meksika'nın başkenti Mexico City'de gerçekleşen ve aşağı yukarı Marmara depremi ile aynı şiddette olan bir depremde sadece iki yüz elli Meksikalı hayatını kaybetti. Aynı şiddetteki depremde bizde on yedi bin beş yüz insan ölüyor, Meksika'da iki yüz elli insan ölüyor. Ülkemiz topraklarının yüzde doksanı deprem kuşağında yer alıyor ve nüfusumuzun yüzde doksan beşi bu deprem bölgelerinde yaşıyor. Nüfusun, sanayinin, teknoloji altyapısının en yoğun olarak yer aldığı Marmara bölgesi ise en riskli deprem bölgelerinden bir tanesi. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi sonrasında dönemin hükümeti ihmal edilenleri, yapılan yanlışları, eksikleri, yapılması gerekenleri tespit etti ve kapsamlı bir deprem yönetmeliği hazırlandı. Bu yönetmelik doğrultusunda İstanbul'da vatandaşlarımızın deprem anında bulunduğu binalardan kaçıp toplanacağı dört yüz doksan üç adet bölge belirlendi. Bu alanlar park, bahçe, okul bahçesi, cami avlusu gibi küçük alanlar değil, sahra hastanelerinin, konteyner kentlerin kurulabileceği devasa boyuttaki alanlardı. iki bin yirmi yılına kadar da bu alanların artan nüfus göz önüne alınarak altı yüz doksan üç adede çıkarılması planlandı. Peki iki bin iki yılı sonunda iktidara gelen AK Parti iktidarı ne yaptı? Tespit edilmiş acil toplanma ve yaşama alanlarının büyük bölümünde site, A V M ve rezidans yapılması için inşaat ruhsatı verdi. Mevcut iktidar bununla ilgili sorulara da deprem